Tüm dünyada konuşulan bir konu gündemde. Küresel iklim değişikliği dediğimiz bir olay var. Yani aslında geçmişe nazaran şu an e, tüm dünyada sıcaklıklar artmış gözüküyor. Bu yüzden bizim de meyve türleri içerisinde en erken çiçek açan bitkimiz, daha doğrusu meyvemiz badem. O yüzden sıcaklıkların artmasıyla birlikte bu yıl yaklaşık bir buçuk ay erken çiçek açtı. Şu an Akdeniz bölgesinde neredeyse her yerde bademler çiçek açtı. Bunun sebebi tabii ki yıllık sıcaklık toplamı, toplamının artık yükselmiş olması. Havalar güneşli gidiyor, güzel gidiyor. E, bitki de bunu artık e, şu noktada şöyle algılıyor. Evet, havalar, sıcaklıklar arttı. Yağmurlar ya da kış soğuklukları, kış soğukları ya da donlar artık olmayacak ve neslimi devam ettirmeliyim. Nesilden kastımız aslında yediğimiz meyveler. E, Yaklaşık bir kırk beş otuz gün sonra artık çağlasını yemeye başlayacağız. Tabii ki şu noktada korkuyoruz. Yani bu saatten sonra bir don gelirse bu çiçeklerin büyük bir kısmı ölecek. Yani üreticimiz, üreticilerimiz için istediğimiz şey şu an ilkbahar geç donlarının olmaması.
Biz sıcak memleketler için, yani Akdeniz gibi sıcak olan memleketlerde daha çok erken çiçek açan çeşitleri tavsiye ediyoruz. Ancak buradan biraz daha yüksekte, örneğin altı yüz sekiz yüz elli rakımlarda orta mevsim, yani bu, bu süreçten şu an Şubat ayı, Şubat ayına girmek üzereyiz. Yaklaşık bir ay sonra çiçek açan, çünkü herhangi bir dondan korunmak için. Tabii ki yayla kesimlerimiz için biraz daha geççi çeşitleri tavsiye ediyoruz ki geç çiçek açsın. Çünkü yaylada havalar şu an halen soğuk. Bizim yüksek biliyorsunuz Akdeniz bölgesi özellikle yaylalarıyla meşhurdur. Oralar için daha geççi çeşitleri tavsiye ediyoruz. Biz aslında şu an arkamızda da gördüğünüz çeşitlerimiz bizim nonpareil dediğimiz, böyle çağlası tüketilen, hatta böyle kabuk oluşumundan sonra elle kırabildiğimiz, böyle ticari olarak çok tercih edilen bir çeşittir. Biz bölgemiz için daha çok bunları tavsiye ediyoruz. Tabii ki nonpareil bilinen bir çeşit. Bunun dışında Toana var, e, onun dışında Feraglis, Feradiel var. Yani bir sürü aslında çeşit var. Tabii ki biz burada e, şu an arkamda gördüğünüz bahçede yaklaşık otuz yedi tane çeşit ve genotip var. Bunların e, burada dikerek biz aslında hem bu genetik kaynaklarımızı, yani Türkiye adına korumak adına bunları buraya getirip muhafaza ediyoruz. Hem de burada adaptasyon çalışmaları yaparak ülkemizin uygun noktalarına hangi çeşitleri tavsiye edebileceğimizi önerebiliyoruz.